Osmanlı Devleti'nin son büyük karanlığı yaklaşırken gölgeler arasında doğan bir teşkilat imparatorluğun kaderini değiştirmek üzereydi. Balkan Savaşları'nda yaşanan ağır yenilgiler Osmanlı'nın askeri ve istihbarat zaaflarını gözler önüne sermişti. Avrupa'daki büyük güçler Osmanlı topraklarını paylaşmak için sabırsızlanıyor, içerideki isyanlar ve casusluk faaliyetleri devleti içeriden çürütüyordu. Devlet yalnızca savaş meydanında değil, istihbarat alanında da büyük bir boşluk içindeydi. İngiliz, Fransız ve Rus casusları Osmanlı topraklarında özgürce dolaşıyor, Arap aşiretleri ve Balkanlardaki milliyetçi unsurlar Osmanlı'nın zayıflığını fırsata çevirmeye çalışıyordu. İşte böyle bir dönemde Enver Paşa ve İttihat ve Terakki Cemiyeti Osmanlı'nın bağımsızlığını koruyacak, casuslara karşı koyacak ve gizli operasyonlar yürütecek bir istihbarat teşkilatının kurulmasını emretti. Ve 1913 yılında Teşkilat-ı Mahsusa doğdu. Bu teşkilat Osmanlı tarihindeki en gizli ve en tehlikeli örgütlerden biri olacaktı. Osmanlı Devleti güçlü bir istihbarat geleneğine sahipti. Ancak bu istihbarat daha çok saray içi dengeleri korumak için kullanılıyordu. Enderun Mektebi, Yeniçeri Ocağı ve Sadrazamlık gibi kurumlar Osmanlı'nın iç ve dış güvenliğini sağlamak için haber alma sistemleri oluşturmuştu. Ancak 19. yüzyıla gelindiğinde dünya değişmişti. Büyük devletler modern istihbarat örgütleri kurmuş, Osmanlı ise bu alanda geride kalmıştı. Özellikle İngiliz Gizli Servisi, Rus Okrana ve Fransız Surete gibi kuruluşlar Osmanlı topraklarında etkin operasyonlar yürütmeye başlamıştı. İttihat ve Terakki Cemiyeti, Osmanlı Devleti'nin artık modern, organize ve güçlü bir istihbarat teşkilatına ihtiyacı olduğunu fark etti. Bunun sonucunda 1913'te Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın öncülüğünde Teşkilat-ı Mahsusa resmen kuruldu. Bu teşkilatın temel amacı, dış tehditlere karşı istihbarat toplamak ve casusluk faaliyetlerini engellemek, iç karışıklıklara karşı gerilla savaşı ve sabotaj operasyonları düzenlemek, savaş sırasında Osmanlı lehine propaganda yapmak ve psikolojik savaş yürütmekti. Ancak Teşkilat-ı Mahsusa'nın en büyük farkı, resmi bir istihbarat örgütü olmaktan çok, gölgeler arasında çalışan bir özel harekat birliği olmasıydı. Bu teşkilat sıradan bir istihbarat örgütü değildi. Teşkilat-ı Mahsusa, Osmanlı'nın en seçkin askerlerinden, subaylarından, gönüllülerinden ve fedailerinden oluşuyordu. Onlar sadece bilgi toplayan ajanlar değil, gizli operasyonları yürüten suikastçılar, sabotajcılar ve gerilla savaşçılarıydı.
Yapı olarak iki ana bölüme ayrılıyordu. Merkezi karargahı İstanbul'da bulunuyordu ve doğrudan Enver Paşa'nın emri altındaydı. Saha operasyonlarında ise teşkilatın ajanları Osmanlı topraklarında ve düşman ülkelerde faaliyet gösteriyordu. Özellikle Balkanlar, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da operasyonlar düzenliyorlardı. En önemli isimler ise şöyleydi. Enver Paşa, Teşkilat-ı Mahsusa'nın en büyük destekçisi ve yöneticisiydi. Onun emriyle kuruldu ve en büyük operasyonlarını onun yönetiminde gerçekleştirdi. Süleyman Askeri Bey, teşkilatın en önemli saha komutanlarından biriydi. Arap Yarımadası'ndaki operasyonları yönetti. Kuşçubaşı Eşref, Osmanlı'nın en ünlü istihbaratçılarından biri. Teşkilatın en riskli ve gizli operasyonlarını yürüttü. Ali Başhampa, Kuzey Afrika'daki operasyonlardan sorumlu olan subaydı. Teşkilat-ı Mahsusa'nın üyeleri arasında Osmanlı ordusunun subayları, Arap aşiret liderleri, gizli ajanlar, çete reisleri, gönüllü askerler ve casuslar bulunuyordu. Teşkilat-ı Mahsusa'nın gizlilik ilkeleri çok katıydı. Üyeleri kimliklerini açıklamaz, emirleri sadece en üst düzey yöneticilerden alırdı. Ajanlar sahada farklı kimliklerle hareket ederdi. Haberleşmeleri ise şifreli mesajlarla sağlanırdı. Psikolojik savaş ve propaganda kısmında ise teşkilat, düşmanları korkutmak, Osmanlı'ya bağlı halkları motive etmek için gazeteler, bildiriler ve camilerde hutbeler kullandı. Bazen düşman kuvvetlerini kandırmak için onların kıyafetleriyle saldırılar düzenlendi. Düşman liderlerine karşı sessiz ve etkili operasyonlar gerçekleştirildi. Bu teşkilat, Osmanlı'nın hayatta kalma mücadelesinde gizli bir ordu gibiydi. Ancak görevleri sadece bilgi toplamak değil, Osmanlı'nın düşmanlarına karşı aktif olarak savaşmaktı. Teşkilat-ı Mahsusa Osmanlı'nın istihbarat savaşındaki en büyük silahıydı. Ancak onların işi sadece casusluk değildi. Onlar Osmanlı'nın son büyük savunma hatlarından biriydi. 1913'te kurulduğunda ilk görevleri Balkanlardaki Osmanlı karşıtı grupları etkisiz hale getirmek, Arabistan ve Kuzey Afrika'daki Osmanlı düşmanlarını ortadan kaldırmak, iç isyanları bastırmak ve Osmanlı topraklarını korumaktı. Ancak en büyük sınavları Birinci Dünya Savaşı'nda başlayacaktı. 1914 yılında Avrupa kıtasında patlak veren Birinci Dünya Savaşı kısa sürede Osmanlı Devleti'ni de içine çekecek bir girdaba dönüştü. Osmanlı Devleti 2 Kasım 1914'te İtilaf Devletlerine resmen savaş ilan ettiğinde artık sadece cephelerde değil, gölge savaşlarında da hayatta kalmak zorundaydı. Osmanlı Devleti savaş meydanlarında kaybettiği avantajı istihbarat ve özel harekat alanında kazanmayı hedefliyordu.
İşte tam da bu noktada Teşkilat-ı Mahsusa Osmanlı'nın gizli eli olarak savaşa dahil oldu. Teşkilat yalnızca istihbarat toplamakla kalmayacak, stratejik sabotajlar yapacak, düşman hatlarında psikolojik operasyonlar yürütecek ve yerel halkı Osmanlı lehine harekete geçirecekti. Osmanlı Devleti'nin en kritik cephelerinden biri Arap Yarımadası ve Mısır'dı. Osmanlı'nın bu bölgedeki hakimiyeti sarsılmış, İngilizler Arap aşiretlerini Osmanlı'ya karşı kullanarak Osmanlı yönetimine darbe vurmaya çalışıyordu. Teşkilat-ı Mahsusa, İngilizlerin Süveyş Kanalı üzerindeki hakimiyetini kırmak için 1915'te 1. Kanal Seferi'ni destekledi. Osmanlı ordusu Enver Paşa ve Cemal Paşa'nın yönlendirmesiyle Süveyş Kanalı'na büyük bir harekat başlattı. Teşkilat-ı Mahsusa bu harekat kapsamında Mısır'daki Osmanlı yanlısı aşiretleri örgütledi. İngiliz ikmal yollarını sabote etti. Bölgedeki Osmanlı casus ağlarını yönetti. Ancak kanal seferi başarısız oldu. İngilizlerin güçlü savunması ve lojistik üstünlüğü Osmanlı birliklerini geri çekilmeye zorladı. Buna rağmen Teşkilat-ı Mahsusa'nın operasyonları İngilizlerin bölgede rahat hareket etmesini engelledi. Arap Yarımadası'nda ise İngiliz ajanı Thomas Edward Lawrence'ın, yani bildiğimiz adı ile Arabistanlı Lawrence'ın yürüttüğü propaganda ve Arap isyanı faaliyetleri Osmanlı için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Teşkilat-ı Mahsusa Arap Yarımadası'nda Arap liderleri Osmanlı Devleti'ne bağlı tutmaya çalıştı. İngilizlerle işbirliği yapan kabileleri Osmanlı safına çekmek için görüşmeler yaptı. Lawrence'a karşı çeşitli istihbarat operasyonları yürüttü. Fakat Arap kabileleri arasında Osmanlı'ya sadık kalanlar olduğu gibi İngilizlerle işbirliği yapanlar da vardı. Bu durum Osmanlı'nın bölgedeki gücünü büyük ölçüde zayıflattı. Osmanlı Devleti için bir diğer önemli cephe Kafkasya cephesiydi. Burada Osmanlı kuvvetleri Rusya ile savaşıyor. Aynı zamanda Kafkasya'daki Müslüman ve Türkleri Osmanlı safına çekmeye çalışıyordu. Teşkilat-ı Mahsusa Azerbaycan, Dağıstan ve Türkistan'daki Müslümanları ve Türkleri örgütleyerek Ruslara karşı bir isyan başlatmayı hedefledi. Bu kapsamda Azerbaycan ve Dağıstan'da Osmanlı yanlısı hareketleri destekledi. Rus Çarlığına karşı bağımsızlık isteyen gruplara her türlü yardım sağlandı. Türkistan'daki halkın Osmanlı'ya bağlı kalmasını sağlamak için propaganda yapıldı. Ancak Rus ordusunun güçlü direnişi ve Kafkasya'daki yerel dengeler Osmanlı'nın bu bölgede etkili olmasını zorlaştırdı. Kafkasya'daki operasyonların en önemli isimlerinden biri Kuşçubaşı Eşref'ti. Teşkilat-ı Mahsusa'nın en ünlü ajanlarından biri olarak Ruslara karşı çeşitli sabotajlar düzenledi ve harekatlar organize etti.
Kuşçubaşı Eşref, Osmanlı'nın istihbarat faaliyetlerinde hızlı hareket eden, gizli görevler yürüten ve düşman hatlarının arkasında operasyon düzenleyen bir saha ajanı olarak biliniyordu. Teşkilat-ı Mahsusa sadece Osmanlı topraklarında değil, Osmanlı sınırlarının ötesinde de etki alanı oluşturmak istiyordu. Osmanlı Devleti, İngiltere'nin Hindistan'daki Müslüman halk üzerindeki hakimiyetini kırmak istiyordu. Teşkilat-ı Mahsusa bu yüzden Hindistan ve Afganistan'a ajanlar gönderdi. Hindistan'daki Müslümanları Osmanlı safına çekmeye çalıştı. Afganistan'da Osmanlı yanlısı hareketleri destekledi. İngiliz hakimiyetine karşı Osmanlı lehine propaganda yürüttü. Ancak İngiliz istihbaratı bu operasyonları kısa sürede fark etti ve Osmanlı ajanlarını etkisiz hale getirdi. Teşkilat-ı Mahsusa, Birinci Dünya Savaşı boyunca Osmanlı Devleti için çok önemli istihbarat ve gizli operasyonlar yürüttü. Ancak Osmanlı Devleti'nin 1918'de savaşı kaybetmesiyle teşkilat içinde son yaklaşmıştı. 1918 yılında Mondros Mütarekesi imzalandığında Osmanlı Devleti savaş dışı kalmıştı ve İtilaf Devletleri Teşkilat-ı Mahsusa'nın faaliyetlerini durdurmak için harekete geçti. Ancak bu teşkilat tamamen yok olmadı. Bazı üyeleri Kurtuluş Savaşı sırasında Anadolu'da yeniden ortaya çıkacaktı. Takvimler 1918'i gösteriyordu. Osmanlı Devleti için her şeyin değiştiği bu yılda Birinci Dünya Savaşı kaybedilmiş, Mondros Mütarekesi imzalanmış, Osmanlı'nın dört bir yanı işgal edilmeye başlamıştı. Ama belki de en büyük darbe Osmanlı'nın gölgelerde savaşan istihbarat teşkilatına vuruldu. Teşkilat-ı Mahsusa resmen kapatıldı. Ancak böyle bir yapı emirle basitçe ortadan kalkamazdı. Teşkilat mensupları yok edilmedi, dağıldı ve farklı cephelere yöneldi. Kimileri Anadolu'da direnişe katıldı, kimileri ise tarihin gölgelerinde kayboldu. Ama gerçek şu ki Teşkilat-ı Mahsusa Osmanlı tarihindeki en önemli istihbarat yapılanmalarından biriydi ve kapanışı bile mirasının devam etmesini engelleyemedi. 1918'de Osmanlı Devleti savaşın getirdiği ağır şartlar altında teslim olmuştu. Mondros Mütarekesi'nin 7. maddesi İtilaf devletlerine Osmanlı topraklarını işgal etme hakkı tanıyordu. İstanbul işgal edildi, Osmanlı'nın devlet kurumları İtilaf devletlerinin kontrolüne geçti. Osmanlı'nın eski istihbarat birimleri ve özel harekat unsurları İngiliz ve Fransız istihbaratı tarafından hedef alındı. Bu süreçte Teşkilat-ı Mahsusa'nın faaliyetleri sona erdirildi, merkezi dağıtıldı ve kayıtları büyük ölçüde imha edildi. Ancak bu teşkilatın üyeleri bir gecede ortadan kaybolmadı. Birçoğu Anadolu'ya geçerek yeni bir savaşın parçası olmaya başladı. Kurtuluş Savaşı. Osmanlı Devleti'nin yıkılması, Teşkilat-ı Mahsusa'nın bazı üyeleri için yeni bir dönemin başlangıcı oldu.
Bu teşkilatın üyeleri Mustafa Kemal Paşa önderliğinde Anadolu'da başlayan direniş hareketine katıldılar. Teşkilat-ı Mahsusa'nın saha ajanları Anadolu'da yerel direniş gruplarının organize edilmesine yardımcı oldu. Gizli istihbarat faaliyetleriyle işgalci güçlerin hareketlerini izlediler. Gerilla savaşı teknikleriyle özellikle Batı Anadolu'da Yunan ordusuna karşı etkili direnişler düzenlendi. İngiliz ve Fransız istihbarat faaliyetlerine karşı Anadolu'da karşı istihbarat yürütüldü. Silah ve mühimmat kaçırma operasyonlarında Teşkilat-ı Mahsusa kökenli ajanlar büyük rol oynadı. İstanbul'dan Anadolu'ya istihbarat akışı sağlandı, İşgal kuvvetlerinin planları Anadolu'daki direnişçilere bildirildi. Bu süreçte Teşkilat-ı Mahsusa'nın bazı üyeleri Mustafa Kemal'in emrinde çalışırken bazıları da kendi bağımsız direniş hareketlerini sürdürdü. Ancak 1921 itibarıyla Anadolu'daki istihbarat ve özel harekat yapılanması daha düzenli bir form kazanmaya başladı. 1923'te Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Teşkilat-ı Mahsusa çoktan tarihe karışmıştı. Ancak onun mirası modern Türk istihbarat teşkilatlarının temelini oluşturdu. Cumhuriyet'in ilk istihbarat yapılanması olan Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti, Teşkilat-ı Mahsusa'nın deneyimlerinden faydalandı. Bu dönemde eski Teşkilat-ı Mahsusa mensuplarından bazıları yeni kurulan istihbarat sistemine katıldı. Türkiye'nin modern istihbarat teşkilatı olan Milli İstihbarat Teşkilatı, Osmanlı'nın istihbarat birikiminin devamı niteliğindeydi. Gizlilik, saha ajanları kullanımı, karşı istihbarat faaliyetleri gibi uygulamalar Teşkilat-ı Mahsusa'dan gelen köklere dayanıyordu. Günümüzde bile Teşkilat-ı Mahsusa, Türkiye'nin istihbarat tarihindeki en önemli yapı taşlarından biri olarak kabul edilir. Teşkilat-ı Mahsusa, Osmanlı Devleti'nin en kritik döneminde istihbarat, sabotaj ve psikolojik harp alanlarında faaliyet gösteren gizli bir örgüttü. 1913'te kuruldu, 1918'de kapatıldı. Ancak mirası hiçbir zaman tamamen silinmedi. Tarihsel açıdan bakıldığında Teşkilat-ı Mahsusa Osmanlı Devleti'nin son yıllarında devletin istihbarat eksikliğini gidermek için kurulmuş modern bir yapıydı. Balkanlar, Orta Doğu, Kafkasya ve Afrika'da Osmanlı'nın etkisini artırmak için kullanıldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın en gizli operasyonlarını yönetti. Savaşın kaybedilmesiyle kapatıldı ancak üyeleri Kurtuluş Savaşı'nda rol aldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin istihbarat yapılanmalarına dolaylı olarak katkı sağladı. Bugün hala hakkında belgesel, araştırma ve tarih çalışmaları yapılan bu teşkilat, Osmanlı Devleti'nin son dönemindeki en dikkat çekici kurumlardan biri olarak anılmaktadır. Teşkilat-ı Mahsusa, Osmanlı'nın en karanlık günlerinde devleti savunmak için yaratılmış bir gölgeydi. 1913'te doğdu, 1918'de öldü ama belki de hiçbir zaman gerçekten yok olmadı.
Onun izleri Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne taşındı ve istihbarat tarihinin bir parçası olarak hala konuşulmaya devam ediyor. Tarih onu bir istihbarat örgütü mü yoksa bir özel harekat birliği mi olarak anacak, bu tartışılabilir. Ancak kesin olan bir şey var ki Teşkilat-ı Mahsusa Osmanlı'nın en gizemli ve en etkili oluşumlarından biri olarak tarihe kazındı.